Haftalık burç yorumlarımız dokuz Ağustos on beş Ağustos arası siz sevgili kovalar, yükselen burcunuz, ay burcunuz ve kendi burcunuz kova olanlar. Tabii ki kovalara geçmeden önce şöyle gökyüzündeki hareketlenmenin, açıların, gökyüzündeki o gezegenler arasındaki savaşların, dünya üzerindeki etkilerine bir bakalım. Biliyorsunuz her zaman söylüyoruz, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de iz düşümü var. Evet, Türkiye büyük bir yangından geçiyor. E, küresel ısınma diyoruz. Tabii ki küresel ısınma var. Dünyanın e, değerleri de şekil değiştiriyor. E, aynı zamanda kozmik enerji üzerimizde değişik açılarla bizi sıkıştırmış durumda. E, biliyorsunuz e, bu sene e, Plüton, Jüpiter, Satürn, Neptün hepsi retro halinde. Hiç bu kadar retrolu halinde burçlar bir araya gelmemişti. Son seksen yılın, son üç yüz kırk yılın, son dönemlerin en büyük gezegen birleşimleri bir arada. Evet, üstelik biliyorsunuz sabit bir burç olan Aslan Burcu'nda Güneş ve aynı zamanda Mars varken, bir aradayken çok büyük bir Kova Satürn Jüpiter zıt açı yaşadık. Jüpiter ve Satürn zıt açı karşısında Güneş ve Mars büyük bir e, denge sertliği vardı. Ve tabii ki Türkiye Akrep Burcu, Türkiye'nin Akrep Burcu olması e, iyi bir şey mi düşünmek lazım. Evet, ben akrebi çok seviyorum ama sert, sabit, ne istediğini bilen, derin, filozofik tarafı var. Yani Türk insanı gerçekten diğer insanlardan çok farklı. Şimdi böyle ve geçmiş hayatımıza bakalım sevgili arkadaşlar. doksan dokuz depremini düşünün. Aslan Burcu'nda güneş tutulması gerçekleşmişti ve bir sabit burçtu. Burçlara baktığımız zaman Aslan, Akrep, Kova, Boğa. Bu dört tane burç sabittir. Sabit burç ne işe yarar? Bazı değer yargılarımızda inatla tutunuruz. O yüzden Türk halkı inatçı. O yüzden Türk halkı değerlerine çok sahip çıkan bir halk. O yüzden e, dünyanın neresine giderseniz gidin, e, gerçekten Türklerden <laughs> çok korkuyorlar. Zekalarıyla, zaman zaman düşündükleri esprili yetenekleriyle dünya üzerinde farklı bir havaları var. Şimdi gökyüzüne baktığımız zaman çok ilginç bir iletişimden geçiyoruz. Evet, ama dünyaya baktığımız zaman dünyada da çok şeyler oluyor. Bakın geçtiğimiz haftalarda Amerika'da hortum, Japonya'da deprem, sel yağmurları, Avustralya'da geçmiş hayatta yangınlar. Bunlar hep olan şeyler. Ama önemli olan Bu dünya gezegeni durduğu yerde durmayan, matematiksel enerjiyle çalışan bir gezegen. Ve biz bu matematiksel enerjiyle açığa çıkan o yüksek volümlü enerjilerde karşı duramıyoruz. İşte deprem enerjileri çok güçlüdür, sel yağmurları, hava ak değişimleri. Bunlarla bizim baş etmemiz mümkün değil. O yüzden ülkemizi, kendimizi sağlam tutmak zorundayız. Eskiler ne demişler eski atasözlerinde? Eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın, gerisini Allah'a havale edin. Biz de kendimizi sağlam bir kazığa bağlamak zorundayız. Ve gezegenlerin o yıkıcı, yakıcı durumlarından biraz daha dik durarak kurtulmak zorundayız. Evet, büyük bir orman yangından geçiyoruz. Hepimize Allah sabır versin. Yeniden her şey eminim kurulacaktır. Yeniden dünya kurulacaktır. Dünya yüzyıllarca ne savaşlar ne yangınlar geçirmiş ve tabiat kendini yine yeniliyor. Ama ölen canlılarla içim gitti tabii. Çok ağladım. Evet, kova özellikle ay geçtiğimiz hafta Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşmişti. Pazartesi yeni ayın etkileriyle giriyoruz. Bu yeni ay ile birlikte yaşanan bir sürü sorunlar da var tabii ki. Güzellikler, başlangıçlar var ama e, biliyorsunuz e, Aslan Burcu sabit burçta bazı konulara dirayetli bir şekilde direnmemiz gerekiyor. Siyah ve beyaz ne oldu, ne olursa olalım rengimizi çok belli edelim. Salı ve çarşamba günü sevgili oğlaklar, sevgili kovalar, özellikle Başak Burcu'nda ilerleyen ay sizi biraz daha duygusal, parasal ve maddesel yapacak. Perşembe, cuma, cumartesi günü özellikle de e, sizin enerjiniz çok yüksek olacak. Bazı konularla ilgili çok farklı şey e, dirayetli düşüneceksiniz ve daha maddesel olacaksınız. Bu size yakışıyor aslında. Jüpiter ve Satürn'den çok retro yaptı. Geçmişten hatalarınızı çok güzel bir şekilde tolere ettiniz. Ve Perşembe, Cuma, Cumartesi muhteşem, sizin için mükemmel. Adalet ve denge çok çok önemli olacak. Pazar günü biraz kariyerinizle ilgili kendinize çok çok dikkat edin. Yeni kararlar alacaksınız. İnatla kararlarınızı sürdüreceksiniz. Enerjinizi doğru kullanacaksınız. İlle de kariyer diyorsunuz. Para harcama konusunda da uzun süredir elinize geçmeyen paralarla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Bunu da iyi kullanın sevgili kovalar. Hayat güzel, her şeye rağmen Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz. Kovalar için de güzel bir hafta diliyoruz.